Çekilsene önümden birader, manzaramı kapatıyorsun.
İlyas, gözünün güzergahına ayar çek.
Çekmezsem ne olur?
Ben sana ince bir ayar çekerim.
Sen anca benim fermuarımı çekersin Şener.
İlyas.
Gençler, hayırdır bir durum mu var?
Yok İhsan abi ya. İlyas kardeşimi çok özlemişim. Bir gözünden öpeyim dedim.
Ha gel öp gel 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 öp gel. Gel.
Öpeceğim ben seni.
Hadi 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 dön bakayım sen hadi.
Öpeceğim.
Hadi sen de dön.
Öpeceğim, bekle.
Hadi.
Görüyorsun değil mi? Benimkini şövalye mi görüyorsun? Nasıl şu kara belanın karşısına oturdu. Ah, benim cesur sevgilim ya. Dello'ya davet ediyor onu.
Ay teyze bunların düellosundan ne oldu? Şunlara bak. Tırt silahşörler.
Kız sus.